Sorumuz geliyor. Hangisi Türkiye'de resmi bir futbol maçında oynamamıştır? A. Francesco Totti, B. Cristiano Ronaldo, C. Lionel Messi, D. David Beckham.
Ee, ya futbol hakkında bilgili olan kişi aslında ev arkadaşımdır. Çok iyi takip eder futbolu. Ben genelde daha çok işin basketbol tarafıyla ilgileniyorum. Ee, yani Türkiye'de resmi bir futbol maçında oynamamıştır. Ee, yani milli takımlarda aslında yapılan maçları sayarsak yani onlar da Türkiye'de oynanmış sayılıyor. Çünkü yani Türkiye'de milli takıma karşı. Yani Cristiano Ronaldo Portekiz oynamış olabilir. Ee, Arjantin Messi oynamış olabilir. Yani David Beckham gibi geldi fakat yani bir bilgim yok. Ee, bir joker kullanmayı düşünüyorum ama hangi jokeri kullanırsam e, bu cevap için daha mantıklı olacak. Ona karar veremedim. Ee, iki şıkka aslında indiriyor gibiyim.
İki şıkkı indirebiliyor musun?
David Beckham sanki o iki şıktan biri. Ama hiç bilgim yok. Sadece David Beckham'ın hani yakın tarihte yani emekli olmuş olması, geçmişte hatırlamıyorum David Beckham'ın Türkiye'de bir maçla ilgili herhangi bir şeyden bahsedildiğini. Sanki bir Ronaldo'nun, bir Messi'nin, bir Totti belki, yani Totti'den de çok emin değilim ama bir Ronaldo Messi sanki bir Türkiye'de bir şeyler olmuş gibi. Sanki öyle hatırlıyorum. Türkiye'de resmi bir futbol maçında oynamamıştır. Yani oynamış gibi geldi onlar. Ee, Beckham gibi geliyor.
Totti'yi hatırlıyor musun?
Efendim?
Totti'yi hatırlayabiliyor musun?
Ya Totti'yi biliyorum ama onu da Türkiye'de e, hatırlamıyorum. Oynamamış, oynamış mıdır, oynamamış mıdır? Gerçekten şu anda hiçbir bilgim yok. E, ilk önce e, elli elli Joker hakkımı kullanayım. E, belki orada risk almayı düşünebilirim.
Can Bahar yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi.
Yarı yarı.
Yanlış olan iki şık eleniyor. B. Cristiano Ronaldo, C. Lionel Messi.
E, güzel oldu. Yani bilmediğim bir soru. Ben e, hani David Beckham diyebilirdim eğer şıklarda kalsaydı. O yüzden iyi ki kullanmışım diyorum. E, ben iki cevap hakkımı da kullanmak istiyorum. E, Joker hakkımı da kullanmak istiyorum son kalan.
Çift cevap jokerini de kullanıyorsun.
Evet, çift cevap Joker hakkımı da kullanmak istiyorum. Ee, C. Lionel Messi son karar.
Ronaldo Real Madrid maçlarıyla gelmişti.
Evet, Galatasaray. Evet, hatırlayamadım. Sanırım buranın etkisiyle oldu. Şu an siz söyleyince hatırladım tamamen.
Tebrik ediyorum Can.
Çok teşekkür ederim.
Sıra geldi dokuzuncu soruya.
Evet.
altmış bin lira değerinde.
Evet.